Keşke Yapmasaydım programından herkese selamlar sevgili dostlar. Ben Yunus Şevik. Kanalımıza ilk kez geliyorsanız abone olup bildirim zilini açarsanız mutlu oluruz. Ayrıca videonun sonuna kalanlar için süper teşekkürlerle ilgili bir teşekkürümüz olacak. Bugünkü hikayemiz doğduğu gün ölümden dönen bir kadının mücadelesi. Ve hayatı boyunca sürekli ölümden dönüyor. Babasının yaşattıkları var, ailesinin yaşattıkları var. Şu anda da yaşadığı şeyler var. Ama çok fazla detaya girmek istemiyorum. Mektuba geçelim. Ondan sonra üzerine detaylıca konuşuruz inşallah. Videomuzu izledikten sonra düşüncelerinizi yorumlara yazabilirsiniz ama unutmadan like tuşuna basarsanız gerçekten mutlu oluruz. Yaptığınız yorum ve like'lar verdiğimiz emeklerin karşılığı olacaktır. Merhaba Yunus Bey. Adımı gizleyerek yazmak istiyorum. Evet, belki benim herkes gibi olağanüstü bir hayatım olmadı. Ama anlatmak istedim yine de. Biz beş kişilik bir aileydik. Çok mutlu değildik ama annemin herkese karşı duvar olduğu bir aileydik. Tabii ben bunu sonradan anladım. Babam mobilya boyacısı. Yazları çok güzel kazanan ama kışları zor bir çalışma hayatı olan biriydi. Ama sağ olsun bu konuda hakkını yiyemem. Hiçbir zaman ben işsizim diye ortalıkta dolanmadı. Az bir maaşla da olsa yine de çalışır getirirdi. Annemin pek sesi çıkmazdı. Kalp hastasıydı. Ve ben on bir yaşında annemi o hastalıktan kaybettim. Biz üç kız kardeştik. Ama ben ortanca çocuktum. Kardeşim erkek gibiydi. Ama çok nazlıydı. Eline iğne batsa on gün ağlayan biri yani. Ablamsa sözü geçen, küstüğü zaman herkese dert olan biri. Bense tüm annemin ve babamın tüm hıncını, öfkesini üstüne kusan, dayak yiyen ve o dayaklardan sonra hiçbir şey olmamış gibi ayağa kalkmış gibi gözüken ama her seferinde biraz daha eksilen biriydim aslında. Ama bunu ne ben ne de ailem anlamadı. Evde iş için varsam varım. Geri kalan zamanlarda azarlanmak ve dövülmek için olan biriydim aslında. Ben annemin halalarıma sabah kahvaltısı hazırlarken gelen sancı ile erken doğumla gelmişim dünyaya. Herkes beni ölmüş sanmış. Kefenleyerek gömmeye çalışılmışım. Ama çekeceğim varmış ki ağlamaya başlamışım üstüme toprak atılınca. Sonra beni topraklı topraklı hastaneye götürmemek için beni yıkamak için eve götürmüşler. O sırada halalarımdan birinin eline verilmişim. Ve doğal olarak yapış yapış olduğum için halam da iğrenip beni havaya atmış. Üvey babaannem beni havada tutup yakalamış. Oradan da ölümden dönmüşüm yani. Neyse, bunlar sonunda beni hastaneye götürmüş. İki ay hastanede kalmışım. Ama hayata çok ağlayan bir çocuk olarak devam etmişim. Eve getirildiğimde ablam benim ağzıma et koymuş ve boğulmaya başlamışım.
Babam parmağını sokarak tekrar beni hayata tutturmuş. Ve bitmedi ölememe hikayem. Ben küçük olduğum ve ciğerlerim sonradan geliştiği için çok hasta ve ağlayan bir çocukluk geçirdiğim için üç tane fıtığım olmuş. Ve şişe şişe balon oluşmuş karnımın altında. Eğer beni halam hastaneye götürmeseymiş fıtığım o kadar ilerlemiş ki o da beni öldürebilirmiş. Ölmemişim. Yani anlayacağınız oradan da ölümden sıyrılmışım. Sanki yaşayacaklarıma hazırlanın ben geliyorum dermiş gibi. Neyse, ben bu evde her zaman sevgiye aç, sözümün hiçbir zaman dinlenemediği bir çocuktum. Sözümü dinleyecek insan aradım hep küçük yaşlarımda. Hem de sevgililerim oldu. Dışarıda aradım sevgiyi. İnsan sevgisiz ölürmüş. Ben yine ölmemek için sanırım kendimi sevgi arayışına adamışım. Bu benim içimdeki ölmeme içgüdüsü nasıl işlemişse artık. Neyse, çok uzattım. Annem ben on bir on iki yaşımdayken vefat etti. Ciğerimde sanki binlerce ateş oluştu. Ah annem. O da benim gibi hayata tutunabilseydi keşke. Ablam üniversiteye, kardeşim babaannemlere. Bense babamla tek başıma evde kalmıştım. Babam istediği zaman eve gelir, istemediği zaman gelmezdi. Eve gelmediği zaman bir ayakkabısını alır, üstüne kum döker, giymiş gibi hale getirir, kapının önüne koyardım. Her gün ona ait kıyafetler yıkar, balkona asardım ki sanki babam evde varmış gibi. Zaman ilerledi. Babam İstanbul'a çalışmaya gitti. Babaannem ve amcam bizde kalmaya başladılar. O kadar iyi gelmişti ki, çünkü amcamın babamdan daha çok hakkı vardı üzerimde ve abim gibiydi. Vardiyalı çalışırdı. Ve evde olduğu zaman da yüzümüzü güldürmek için ne çok çaba sarf ederdi anlatamam size. Koca adam gözümüzün önünde dansöz taklidi bile yapardı yani. Allah birini bin etsin. Amcam gece çalıştığı için bir gün sabah eve geldi. Ben de çocuk odasından çıkıp oturma odasına geçtim. O da benim yatağıma yattı. Neyse ben orada uyuyakalmışım. Ve babaannem hayatımda unutamadığım ve hep karşıma çıkacak en nefret ettiğim küfürle karşıma geçip beni sarsmaya başladı. Ne oldu dedim babaanne. O ise o sırada ora seni eve adam almışsın, utanmadan bir de çay içmişsin diye bağırıyordu. Saçmalama babaanne, amcam evde, ne olur sus, amcam duyacak desem de o bağırıyordu. Bana uyku ilacı verdin, adamı eve aldın diye söyleniyordu. Uyku ilacını ilk defa öğrendim o zaman. Bilmiyordum ki. Öyle bir şey mi varmış diye geçirdim içimden. Kalk eve gideceğiz diye bağırıyordu. Eve de benim sınıf arkadaşımın annesi. O yüzden ağlıyordum. Babaanne ne olur saçmalama, olur mu öyle şey? Ben bir şey yapmadım desem de dinlemedi.
Kardeşimle içtim dedim, inanmadı. Sonra bana tam el kaldırıyordu ki elini amcam tuttu o sırada. Allah'ım şimdi al canımı dedim ve bayılmışım. Amcam sağ olsun beni savunmuş. Babamlar yedi kardeş yetim kalmışlar ve babaannemle dedem evlenmiş. Çok çektirmiş. Hatta iki küçük kardeşleri bakımsızlıktan ölmüş. Sıra bizde mi diye bağırmış amcam. Sonra beni yanına alıp uyudu. Hıçkırıklarım içime kaçmıştı ve öylece kaç gün uyudum bilmiyorum. Babamı arayıp da sesini bile duyamazdım. Ne var niye aradın diye bağırıyordu çünkü. O an kendimi gerçekten öksüz ve yetim hissetmiştim. Çok çaresizdim. Babam biriyle evlendi. O kişi de değişik biriydi. Üst üste ruj süren, kendi kıyafetlerini bavulundan çıkarmadığı için benim kıyafetlerimi giyen biriydi. En büyük travmalarım o kadın gelince oldu zaten. Babam ona yemek temizlik yaptırmaz, bana yaptırırdı. Hatta kadın ilişkiye girmese babam beni döverdi. Bir gün babamla karısı yatak odasında oturuyorlardı. Ben de yemek yaptım, evi süpürdüm. Süpürgeyi odaya götürmek için kapıyı tıkladım. Bir poşet sesi geldi, gir dediler. Meğer babam karısıyla abur cubur almış, bizden gizli yiyorlarmış. Lan iki tane fazla çikolata alamadın mı? Halbuki kardeşim her seferinde telefonla mesaj yazar. Baba gelirken bir şeyler alır mısın diye. Ama babam param yok derdi. Nasıl oldu da karısına vardı da bize yoktu. Neyse, ben bunu görmezlikten geldim. Zaman geçti, bir ay olmuştu bu kadın geldiği. Babam nikah işlemlerini ayarlamıştı. Kadın nikah masasında babama hayır demiş. Evlenmeden geri gelmişler. Tahmin edersiniz ki yine hıncını benden çıkardı. Kadın İstanbul'da kızının olduğunu ve orada yaşamak istediğini şart koşmuş. Babam da kabul etmiş. Neyse, o günün ertesi babam kendi girdiği mutfağa karısının kansız olduğunu ve ona ciğer aldığını söyledi. Benim de en sevdiğim şey ciğerdi. Şimdi ise sadece yutak borumdan zorla geçen yemek olacağını nereden bilebilirdim ki? Ben de çok mutlu oldum. Kokusu geldikçe acıktığımı iyice hissediyordum. Oturduk. Tam çatalımı batırdım. Babam önümden çekti. Sana yapmadım, karıma yaptım dedi. Çatalda ciğer duruyordu. Baktım boş boş. Babam onu ye, gözün kalmasın dedi. Mecburdum yemeğe, yoksa dayak yerdim. O küçük ciğer ağzımda dağ oldu. O kadar zorlandım ki ağlamamak için kendimi zor tuttum. Ve yutkunamıyordum bile. Diyeceksiniz ki belki de çok abartıyorsun. on iki yaşında biri için çok ağırdı işte bu. İki ay geçti kadının geldiğinin üzerinden. Bir gün okuldan eve geldiğimde kadın yoktu. Allah dedim. Gittim baktım bavulları da yok. Babamı aradım. Yok dedim. Babam yıkılmış ağlıyordu. O beş altı ay nasıl geçti bir bilseniz. İsmine şarkılar yazıldı. Sizler olmasaydınız mutlu olurdum falan filan. O hasta anan yüzünden olmuş bunlar. Dayaklar, küfürler, kafama bardakların inmesi. Derken babam tekrar evlendi. Bana eski karısını aratacak biriydi bu. Yüzünde bir gram nur yoktu.
Hala dedim, bu kadın bize çok çektirir. Öyle de oldu. Neyse, ilk zamanlar tabii ki de çok iyiydik. Biz yazları tarlaya gider, ablamın üniversite harçlığını çıkarır ve babama para verirdik. Tabii bu kadın da aşırı kıskanç. Bizi babama yaklaştırmaz, hatta ölmüş anama babamın yanında laf yapar. Babam da hiçbir şey demezdi. Biz iki laf eder gibi olurduk. Ama babam beni öyle bir döverdi ki, öldürmem sakat bırakırım dediği için korkar susardım. Bir tane oğlu oldu. Allah'ım o kadar tatlıydı ki, tabii üç kızdan sonra oğlan olması ne kadar gurur verici değil mi? Babama göre öyleydi işte. İkinci ayına gelince bana verildi. Geceleri hanımefendi uyuyamadığı için ben bakıyordum. Mama yapıyor, gazını çıkarıyordum. Sabah da okulun yolunu tutuyordum. Doğal olarak da çocuk beni anne bildi. Bana anne diyor diye kıyameti koparıyordu kadın. Ben gelmeden yemek yemiyordu. Çocuk sevgiyi kimde gördüyse ona anne der. İlla doğurmak gerekmiyor ki. Bir gün oğlan kardeşim on dört aylıktı. Eve geldiğimde çocuğun yanağını mosmor gördüm. Ne olduğunu sorduğumda annesi olacak kadının ona vurduğunu söyledi. Ve benim tersim de pistir. Buna saydığımda savurdum. En son sen benim için dış kapının mandalı bile olamazsın dedim. Ah, o kadar dayak yedim ki o lafa evlerden atıldım. Amcamlarda bir süre kaldım. Ama mecbur eşek gibi yine o eve gittim. Zaman geçti, ben staj için bir iş yerine girdim. Sağ olsunlar beni evlatları gibi gördüler. Artık kazancım vardı ve ben para kazandığım için herkes canım cicim olmuştu. Doyurmadığım akrabam kalmadı. Borç yalanı ile para istediler, verdim. Çünkü beni sayıyorlardı. Neyse, babama bir miktar para veriyor, susturuyordum. Allah var, alımlı güzel bir genç kızdım. İnanın buğulu gözlerim vardı, çekiciydim, dikkat çeken biriydim. Bir yürüyüşüm vardı ki herkes döner yine bakardı. Özgüvenim yüksekti benim. Yaparım dediğim her şeyi yapardım. Elimden her iş gelirdi. Parmakta gösterilen bir iş hayatım oldu çok şükür. Ama tabii babamın karısı kıskanç bir köpek olduğu için aldığım kıyafetler için, aldığım bot için evde dayak yemekten bıkmıştım. Ona da alırdım. Ama bana daha çok yakışıyor diye tekrar dayak yerdim. Bu arada babamın ikinci oğlu oldu. Onu daha çok sevdiler. İlkini hep ezdiler. Beni seviyor diye. Evet, beni seviyor diye. Ah ablasının canı. Ona hiç kıyamadım. Ablam uzak memlekete evlendi. Kardeşim üniversite okudu. Bense staj yaptığım yerde çalışmaya başladım. Çok güzel bir hayatım vardı. Sonra bir anda beş ay içinde yirmi üç yaşında evlendim. Neden evlendiğimi hala bilmiyorum ve inanın düğün sabahı kendime geldim. Ben niye evlendim dedim. Kimse beni niye durdurmadı dedim.
Eşim huysuz biridir ve çok karışır. Onun yüzünden işten de çıktım. Beni bir eve kapattı sanki. Sadece ailesiyle görüştürürdü. Hamileliğimde bile on dört saat aç kalıyordum evde. Ne ekmek ne para bırakıyordu. Kimseye bir şey söyleyemiyordum. Ben ona alışamıyordum. Ne ara hamile kalmıştım ki? Zaten benim tarafımdan biri geldiğinde sorun oluyordu. Ah çilem koca evinde de devam ediyordu. Hamileliğimin dördüncü ayında yalancı kanser, yani hamilelik kanseri diye bir lanetle tanıştım. Oğlumda sıkıntı yoktu. Beni yine ölüm yok diyordu işte. Hamileliğim ağlamakla geçti. Bir kerecik de olsa görmek için ağladım oğlumu. Rüyamda gördüm. Gemi subayı olmuş. Beyazlar içinde bana selam veriyordu. Galiba o zaman kabullendim ölmeyi. Ama kedi gibi dokuz canlıyım sanırım, ölmedim. Doğumdan sonra oğluma sıkı sıkı sarıldım. Ve onunla geçirdim çoğu zamanımı. Eşim de huysuzluklarına devam ediyordu tabii. Bu ev niye dağınık? Çocuğumun oyuncaklarından dolayı bağırırdı. Ablamdan kalem boya gibi şeyler isterdim, alırdı. Ve eşim kırıp çöpe atardı. Ağlaya ağlaya geri alırdım çöpten. O yokken oynatır, o gelmeden kaldırırdım. Çocuğum o düzene alışmıştı bir süre sonra. Allah'a şükür eşim de biraz da olsa değişti. Korona zamanı özellikle çok bunaltsa da şu an daha iyi. Artık para bırakıyor. Dışarı çıkmama da karışmıyor. Ama bunlar olasıya ben çok yıprandım. Çok kavgalar ettik. Kaç kere dövüldüm, evi terk ettim. Yani benim demek istediğim, ben hep çektim. Tabii benim annemmiş duvar olan bize. Hepimizi saklıyormuş arkasında. Ah benim garip anam. Döverdi falan ama bizle oyun oynayan, bize çok çaba gösteren de oydu. Allah mekanını cennet eylesin. Son sözüm, ben hayatta ölenlerden değil, ölmeyenlerden gördüm en büyük acıyı. Sağlıcakla kalın. Yayınlamasanız bile anlarım. Ben sadece içimi döktüm. İnşallah bundan sonraki hayatınız hep mutlu ve huzurlu geçer. Kısa hikayeleri hafta içlerinde yayınlıyoruz. Yaşanılanlardan ders çıkaracağımız hikayeleri yayınlıyoruz. Sizin hayatınızda da çıkarılacak çok fazla ders var, ibretlik olaylar var. Ölmemişsiniz, yaşamışsınız, imtihanınız çetin geçmiş. Evet, belki diğer hikayeler gibi başka şeyler yaşamamışsınız ama yaşadığınız acıların da size göre yaşattıkları var, hissettirdikleri var. Her acıyı yaşayan bilir. Sizin de acınızı anlıyorum. Çok zor. Yani çocukken bir şeylerin saklanılması, karşısında yenilip susturulması o kadar kötü bir şey ki. Çok mu zor ya? Al bir parça ver. Hepsini yeme. Nasıl bir... Yani konuşacağım ama konuşmak istemiyorum. Nasıl bir pis bir düşünce ya. Yazıktır. Yazıklar olsun. O çocukların ne suçu vardı? Gizlice abur cubur getiriyorlarmış. Ulan sen babasın.
Bir tane de çocuğunu al. Paran yoksa karına da alma. O senin çocuğun. Hadi paran yoktu bir tane aldın. Bölüştür ver. Ya da git dışarıda ye, eve öyle gel. Ciğer alıyor yapıyor çocuğuna vermiyor. Zihniyetsiz pislik. Öbür tarafta görür ama şeyini. Kimse kusura bakmasın. Bir çocuğun canı çekiyorsa o çocuğa kim olursa olsun, babası da anası da olsa, gözün önünde yiyip vermiyorsa pisliktir ya. Daha fazla şeyler hak ediyorlar da. Yayın gereği ancak bunu söyleyebiliyorum. Nasıl bir yapıdasınız siz? Benim evde kedim var. Bir şeyler yiyorum, canı çekiyor, kıyamıyorum, veriyorum. Kedi ya, basit. Basit bir kedi dersin. O da can. Canı çekiyor. Nefis var. Bu senin evladın. Kediden daha öte. Vicdansızlık, merhametsizlik. Allah korkusu olsa bunu yapmaz. Bir insanda Allah korkusu olsa utanır. Aman der, dikkat eder, merhamet eder. Merhametli olmalıyız. Öbür tarafta Rabbimden nasıl merhamet isteyeceğiz? Biz merhametli olmalıyız ki Rabbimden af dileyelim. İnşallah bundan sonra kardeşimiz hayatına mutlu ve huzurlu bir şekilde devam eder. Rabbim yolunu, bahtını sağlıklı bir şekilde, imanlı bir şekilde nasip eylesin. Çocukluğundan beri başlamış, bugünlere kadar gelmiş. Hep ailede bitiyor, sevgiyle bitiyor. Sonra da sevgisiz evlatlar büyüyerek o sevgisiz evlatlar da evlatlarına çektiriyor. Bakmayacağın çocuğu yapmayacaksın. Yaptığın bir çocuk sevgini göstereceksin. Sevgini göstermeyeceğin çocuğu yapma arkadaşım. Sen baba ana olamayacaksan o çocuğu yapmayacaksın. Ana baba olmak bir şeyleri verip ya da hayata tutulsun deyip bir köşeye salıp gitmek değildir. Sevgi de göstereceksin. Arkasında olduğunu hissettireceksin. Babaannesine ne demeli? O da eski zihniyetlerden. Yok doktora götürmeler falan. Ulan amcası varmış evde. Bu pis önyargılardan kurtulmamız lazım. Allah sonumuzu hayretsin. Böyle insanlardan bizleri uzak eylesin dostlar. Varsa böyle insanlar çevremizde dikkatli olalım. İnşallah bu kardeşimize de, bu kardeşimiz gibi yaşayan insanlara da bu hikaye ibret olur, örnek olur. Çocuğu olan varsa da çocuğuna sevgi göstermeyi ihmal etmez. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Vesile olabilmek için sevgili dostlar, hikayelerimizi, videolarımızı WhatsApp'ta paylaşmayı unutmazsanız seviniriz. Ayrıca videolara like ve yorum atarsanız keşfette öne çıkarılmasına sizler de vesile olursunuz. Bir tane like'tan ne olacak diye düşünmeyin dostlar. Yapay zeka, algoritma diye bir şey var YouTube'da. Siz bir video izlerken o videoya like atmaz, yorum atmazsanız o videoyu beğenmediğinizi düşünür sistem. Başkalarına önermeyebilir. Ama siz beğeni attığınızda bu kişi bunu beğendi, o zaman ben bunu Ahmet'e Mehmet'e de önereyim. Bu şekilde biz daha fazla kişinin önüne çıkıyoruz. O yüzden emeklerimiz için, daha fazla kişinin önüne çıkmak için beğeni ve yorumlarınızı ve mümkünse video linkinin paylaşımını bekliyoruz dostlar. Destekleriniz için teşekkürler.
Videolarımıza like ve yorum atarak bizleri manevi olarak destekleyen siz izleyicilerimize teşekkür ederiz. Ayrıca yayınlarımızda teşekkürler ve süper sticker gönderen arkadaşlara da bu nazik düşünceleri için çok teşekkür ederim. Bizlere teşekkürler hediyesi göndermek isterseniz videonun hemen altında bulunan paylaş kısmının hemen yanında bulunan teşekkürler kısmından bizlere dilediğiniz ölçüde teşekkürler hediyesi gönderebilirsiniz. Açılan pencerede hediyenizi seçtikten sonra yorumunuzu o pencereden yazabiliyorsunuz. Ve böylelikle yazdığınız yorum hediyenizle birlikte o videonun altında gözükecektir. Sizden gelen teşekkürler ve süper sticker hediyelerini görünce mutlu oluyoruz. Lakin teşekkürler ve süper stickerlar isteğe bağlı bir şey. Zorunlu bir şey değil. Lütfen kendinizi zorunlu hissetmeyin. Manevi destekleriniz zaten bizler için yeterlidir. Lakin Yunus Bey sizlere nasıl teşekkürler gönderebiliriz diyen arkadaşlar için bu videoyu bilgilendirme olarak hazırladım. Ayrıca bu videoyu her videomun sonuna koyarak bizlere teşekkürler ve süper sticker gönderen arkadaşlara da teşekkür etmek istedim. Daha güzel yarınlara hep birlikte ulaşmak dileğiyle inşallah. Gelecek bölümde görüşmek dileğiyle sevgiler, saygılar, Allah'a emanet olun.